Coinbase banka kartı artık Apple Pay ile birlikte çalışacak. Bu tür kısa kripto para haberleri için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Coinbase ve Apple Pay arasında gerçekleşen entegrasyon ile Coinbase banka kartı artık Apple Pay ile birlikte çalışacak. Bu tür kısa kripto para haberleri için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Coinbase ve Apple Pay arasında gerçekleşen entegrasyon ile Coinbase Kart, iPhone'larda kullanılabilecek. Coinbase yaptığı açıklamada, Coinbase'in Visa kartının Apple Pay ve Google Pay ile senkronize edileceğini söyledi. Coinbase banka kartı, kullanıcıların Bitcoin, BTC gibi kripto para birimi bakiyelerini ödeme noktasında itibari paraya dönüştürerek çalışmaktadır. Böylelikle kart kabul eden herhangi bir satıcıda kripto para ile ödeme yapılmasına olanak tanır. Özellikle Stellar'da, XLM %4, Bitcoin'de ise %1 oranında ödül vaat etmesiyle öne çıkıyor. Çoğu banka kartının herhangi bir geri ödeme programı söz konusu değildir. Kripto ödemeleri için sektörde rekabet kızışıyor. Mastercard ve Gemini, %3 getirisi olan Bitcoin kredi kartı çıkarmak için hazırlıklarını sürdürüyorlar. BlockFi'nin de bu tip bir çalışma içerisinde olduğu biliniyor. Coinbase, bugün gerçekleştirdiği açıklamada, onaylanan kullanıcıların kartlarını Apple Pay ile hemen kullanmaya başlayabileceklerini ifade etti. Kaynak CoinKolik.